Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan Türk. Bugün sizlerle beraber yüzümü <laughs> göstermeyeceğim arkadaşlar. Turbo arabalarımı göstereceğim. Sakızdan çıkan. Evet, birincisi Honda. Böyle böyle bir Honda arabamız var arkadaşlar. İlk önce bunu attık. Sonra Ford Kuga diye. Güzel Jeep'e benziyor. Ondan sonra Mazda. <laughs> Böyle bir şey ilk defa duydum arkadaşlar. Evet, bunu da attık. Ve arkadaşlar böyle Volkswagen, işte böyle bir şey. Volkswagen işte, okuyamıyorum arkadaşlar. Ve Jaguar. Jaguar buruşmuş arkadaşlar. Böyle. Evet, bunu da attık bir kenara. Ford. Ford. Ford böyle. Ford Focus herhalde, evet. Böyle. Evet arkadaşlar, ne zamandır da video atmıyordum. Bir tane daha Jaguar. Evet. 22 tane var şu anda. Ve Audi. İlk Audi'miz. Çok güzel. Koyalım. Sonra Aston Martin. Evet, böyle bir marka arkadaşlar. Ve bir tane daha Audi. Yeter artık Audi. Hep Audi çıkıyor arkadaşlar. Evet. Ondan sonra ve Ferrari. Ferrari. Evet. Ve Mercedes-Benz. Böyle. Mercedes işte abi, kısa yol. Evet, bunu da alalım. Arkadaşlar, bunların motor hızını falan da son bir dahaki videolarda yapacağım. Ve BMW. Evet arkadaşlar, böyle BMW. Sona bir tane şey saçladım. Evet ve Chevrolet diye bir şey. Değişik bir marka da. Markanı biliyorum. Arabaları gördüm böyle. Ama okunuşunu hiç şey yapmamıştım. Ve arkadaşlar bir daha Mercedes-Benz. Evet arkadaşlar, bunu da koyduk. Ve bir tane kardeşlerimin elinden sonra aldığım Audi. Ah, araba çok güzel de buruşmuş. Ve arkadaşlar Bugatti Veyron. Evet. Adamız. Arkadaşımda Lamborghini var arkadaşlar. Evet böyle. Evet arkadaşlar ve bir tane daha Bugatti. İki tane Bugatti var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Böyle. İki tane Bugatti çıktı. Arkadaşlar ben şu bir dakika. Bununla ondan sonra bir dakika, nerede o?
Arkadaşlar bir dakika. Heh. Şunu arkadaşlar şu Audi ile Jaguar'ı satıp bir tane Lamborghini alacağım. Şaka arkadaşlar. Bunlar hepsi çok önemli. Arkadaşlar sakızlardan çıkıyor arkadaşlar. Ama Lamborghini bana çıkmıyor. Evet arkadaşlar, o zaman abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.